Alanya'da 2 yıldır durma noktasına gelen inşaat ve emlak sektörü, diğer sektörleri de olumsuz etkiliyor. Alanya'da yaşayan farklı mesleklerdeki iş insanları Dim TV'ye içlerini dökerek çözüm için yetkililere seslendiler. Alanya'nın lokomotif sektörlerinden olan inşaat ve emlak sektöründe yaşanan kriz, diğer sektörleri de olumsuz etkilemeye devam ediyor. Farklı sektörlerde çalışan birçok iş insanı, yabancı yatırımcı ile mülteci ayrımının iyi yapılması ve yabancılara ikametgah verilmesi yönünde çağrıda bulundular. İnşaat ve emlak sektörünün zincirin en önemli halkası olduğunu söyleyen Alanya esnafı, yaşadıkları sorunları Dim TV'ye anlattı. Ayakkabıcı Emin Töre, Alanya'da inşaat sektörü genel anlamda piyasayı da domine ediyor. Yetkililerin buna bir çare bulması lazım dedi.
Biz esnaf olarak 2 yıldır bu sıkıntıyı geçen yıl bu yıla göre bir tık daha az hissetmiştik. Bu yıl tamamen hissettik. Burada yaşayan Ruslar bizim iyi müşterilerimiz. Biz çok faydalanıyorduk ama şu anda günde bir tane bile Rus gelmiyor. Tabii bunlar hep müşterilerimizle diyaloglarımızdan da bunları konuşuyoruz. Ben gidiyorum, ikametgahım kapandı. Artık memleketime dönmek zorundayım. Kaçak yaşamak istemiyorum. Hepsi teker teker gittiler. Şu anda biz kışın, Kasım ayın bitiyor. Biz bu ayda, Aralık ayında, yılbaşı döneminde gayet güzel iş yapıyorduk burada, çarşı esnafı olarak. Ama şu anda tamamen yerli müşterimize kaldık. Ve tabii Alanya'da inşaat sektörü genel olarak piyasayı da domine ediyor. Şimdi o da kalmadı. Bu sefer yerli halkta da para yok. Bu sıkıntıları bütün esnaf olarak hepimiz çekiyoruz. Yani en azından bu insanların burada kalsalar bir miktar bu esnafa kış ayında can suyu vermiş olacaklardı. Şimdi o da yok. Yani bilmiyorum, yani yetkililerin buna bir çare bulması lazım. Yani bu kadar zaman bunu kapatmaları. Şimdi önceden biz kiralık yazısı görmüyorduk. Hani bunu dediler, kiralar artıyor, şunlar artıyor. Şimdi her yer satılık levhası, her yer kiralık levhası. Yani böyle bir sorun kaldığını da düşünmüyorum şu anda Alanya'da. Yani neden açılmadığını da bilmiyoruz. Yani bunun bir an evvel açılıp insanlara en azından bir can suyu kış döneminde esnafa bir girdi sağlaması lazım yani. Hükümetten bunu bekliyoruz yani. Benim 2019'da 5 tane personelim vardı. Şu anda 2 tane personelim var. Yani ne olmuş? %50 ben küçülmüş vaziyetteyim. Ya bu herkes etkiler yani.
Alanya Emlak Komisyoncuları Derneği Başkanı ve Sisite Alanya Emlak Sahibi Abdullah Tuncer, sektörün tüm diğer sektörleri de etkilediğini söyledi.
Yani daha evvelki açıklamalarımızda da altını çizdiğimiz gibi Siz de gördünüz dünkü esnafların yaptığı açıklamalarla ne kadar zor duruma düştüklerini, ikamet probleminin aslında A'dan Z'ye bütün sektörleri etkilediğini biz hep birlikte görmüş olduk. İşte taksicisinden pazar esnafına, tuhafiyesine kadar herkesin bu ikamet kısıtlamasından kötü manada etkilendiğini görmüş olduk. İkamet kısıtlaması tabii sadece inşaat sektörünü etkileyen bir durum olmadığını biz defalarca söyledik. Hem ülkemizin yurt dışındaki imajını zedeleyen bir durum, hem de yabancı konut yatırımcısının esnafa olan katkısından da esnafımızı da mahrum eden bir durum. İkamet Alanya'da sadece konut yatırımcısını ilgilendiren bir durum. Mültecileri ilgilendirmez. Yani demografik yapıyı riske etmez. Demografik yapı veyahut da iç güvenlikle ilgili zaten sıkıntı olan bir ülkeye yabancı konut yatırımcısı gelip yatırım yapmaz. O bakımdan bir an evvel konut yatırımcısıyla alakalı, önündeki engellerle alakalı yetkilileri göreve davet ediyoruz. Bir an önce bu problemin çözülmesi gerekiyor. Aksi takdirde Alanya için krizle geçen ikinci kış çok daha zor ve karanlık geçecek.